Herkese iyi akşamlar. Tekno Köşe'de bu akşam ben Ali Rıza.
Ben Ebu Furkan.
Beraber bu akşam size Furkan abiyle beraber e, oyun dünyası ile alakalı fikirlerimiz, bilgilerimiz veya bilmediklerimiz eleştireceğiz, konuşacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet, Furkan abi. Furkan abi bir Fallout hastasıdır. E, oyun çıktığından beri bilgisayar almaya çalışıyor ama <laughs> kredi çıkartamadık kendisine.
Öğrenci olduğumdan dolayı kredi vermiyor <laughs> bankalar.
<laughs> Fallout'la ilgili e, düşüncelerin neler abi?
Ya Fallout aslında nasıl diyeyim e, survival oyunlara ya Fallout eskiden beri e, olan bir oyun. bir, iki, üç, New Vegas, ondan sonra e, Fallout dört.
Hı hı.
Bu oyunlar e, baştan beri oynuyorum zaten Fallout'u. E, nasıl diyeyim, oyun dünyasına yepyeni bir soluk getirdi. Yani survival oyun e, dünyasına çok farklı bir e, soluk getirdi. Bunu dördüncü oyunuyla daha fazla yaptı. Biz bunu üçte üçte değil de New Vegas'ta daha fazla gördük. Mesela silah, silah crafting. Yani nasıl diyeyim, silah eklemeler yapabiliyordun. Yerden bulduğun silahı güçlendirebiliyordun.
Hı hı.
Parçalarını buluyorsun falan. dörtte buna yepyeni bir soluk getirdiler. Dediler ki base yapabilirsiniz.
Evet.
Binaları yapın, içine e, nasıl diyeyim, e, orada yaşayan insanları koyun, onlara görev verin, onları siz giydirin.
üçte base yok muydu?
Base yok. üçte yok, New Vegas'ta yok, yok. Yani başta yoktu base.
Zaten e, en başta sanırım e, bir yukarıdan bir görüntü söz konusu.
Aynen aynen.
Yukarıdan görünümün ismini unuttum bu arada. <laughs> Ne olduğunu da hatırlamıyorum. Daha sonra F P S'e döndü. Değil mi?
F P S third, e, third person'da da oynayabiliyorsun oyunu yani.
Hmm.
Üçüncü e, kamera açısından da oynayabiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Bu üçte de vardı, New Vegas'ta da vardı ama bir ile iki galiba, tam hatırlamıyorum. Ya birdi ya bir ile iki idi. Üstten görünüm ve tamamen iki boyutluydu oyun.
Sıkılmıyor musun abi? Yani manyak gibi böyle çıkıyorsun. Böyle odun toplayayım, kereste toplayayım, silah toplayayım. Yok e, füzenin arka kısmı düşmüş onu toplayayım yani.
Şimdi
İnsan sıkılır yani.
ya Fallout'ta şöyle bir durum yok. Yani Minecraft gibi değil yani atıyorum oradan odun toplayayım, kereste toplayayım olayı yok. Görevler doğrultusunda gidiyorsun zaten.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? e, sana görevler veriyor ve açık e, dünya haritası olduğu için bu yüzden çok çekici oyun.
İyi de bir hikaye sonuçta bir yerde bitiyor hikaye. Bittikten sonra tamamen base gelişimi ve e, parça toplama adına bir oyun kalıyor geriye yani.
İşte Fallout'ta şöyle bir olay var. Hikaye kolay kolay bitmiyor. Neden? E, şöyle söyleyeyim. Atıyorum mesela e, herhangi bir göreve giderken şey yapabiliyorsun mesela, lootlanıyorsun illa ki hani ondan eşya topluyorsun falan filan derken birisinden bir not çıkıyor.
Hı hı.
Notu okuyorsun, notta bambaşka bir görev var. O notu hiç bulmaya da bilirsin.
Hı.
O adama bakmasaydın notunu bulmayacaktın.
Evet.
Bunun gibi yan görev çok fazla var. Ve çok eğlenceli yan görevler. Bu yüzden insanın başından kalkası gelmiyor ister istemez. Yani oyunun e, sürükleyiciliği de buradan geliyor. Hikayesi muhteşem zaten. Hani nükleer savaş sonrası bilmem ne.
Hı hı hı.
Ya bu, bu hikaye zaten tuttu yeni e, yeni modelde. Yani survival oyunlarda işte nükleer savaş sonrası işte ne bileyim Sheltered olsun, Başka ne var böyle nükleer savaş sonrası? Böyle birkaç tane daha oyun var.
Ben de yapacağım yakında.
O, İnşallah bak, bekliyorum yani. Fallout Fallout zaten tutuyordu. Ya Bethesda e, biliyorsundur e, Bethesda oyun firmasını.
Hı hı.
Bethesda'nın amiral gemisiydi Fallout.
Evet.
Skyrim yaptı. Skyrim'i de Fallout gibi yaptı. Yine lootlanabilirsin ama paralel bir evrende geçiyor. Skyrim'i de oynuyorum.
Hı hı.
E, Skyrim de çok e, güzel derecede tuttu yani.
Nereye gidiyor peki abi? Ben seni görüyorum bilgisayarda oynuyorsun, telefonda oynuyorsun. Tamam, ben de çok oyun seven bir insanım ama yani lootlanma tarzı oyunları sevmiyorum. Çık işte onu topla, bunu topla, şunu yap, bunu yap falan. Bir yerden sonra sıkılıyorsun çünkü. Mesela ben G T A beşi biliyorsun, beraber oynadık.
Hı hı.
Videolarını çektik. Ee, Agafya Game diye bir kanal açmıştık, orada yayınlamıştık. Bazen sesi unuttuk, bazen görüntüyü unuttuk, sadece sesi ekledik. İlk sıkıntılar yaşandı falan. Yani şimdi G T A beşi buraya koyduğumda, Fallout'u buraya koyduğumda G T A beş tabii ki ağır basıyor bence. Ama sen Fallout'u daha çok seviyorsun.
Ya şimdi şöyle düşün. Ee, sen spor araba seviyorsundur. Ben panel van seviyorumdur. G T A beş ile Fallout aslında çok ayrı cinsten oyunlar. Tamam, ikisi de e, işte atıyorum ne üzerine işte adam vuruyorsun falan filan üzerine ama mevzu bu değil.
Hı hı.
Fallout'ta çok ayrı bir olay var. Ben G T A beşi de çok seviyorum.
Hı hı.
Ama G T A beşin neyini sevmiyorum? Çok sınırlısın. Neyle sınırlısın mesela? Al- alabileceğin evler sınırlı. Yapabileceğin görevler sınırlı. Tanışabileceğin insanlar sınırlı. Fallout'ta öyle bir, bir şey yok yani. Fallout'ta yoldan giderken
Ama lafını bölüyorum, çok özür dilerim. Fallout'ta geliştirebileceğim base bir tane. G T A beşte ben beş tane ev alırım.
hayır canım, e, kesinlikle hayır. Fallout dörtte e, yaklaşık yirmi beş tane falan base alanı var. İstediğine girip kurabiliyorsun.
Allah Allah.
E, atıyorum mesela Fallout'ta e, yolda ilerlerken göreve gidiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Göreve giderken yolda birini gördün. Yolda yürüyen bir adam.
Hı hı.
Adamla konuşuyorsun, adam sana görev veriyor. Bu adamla artık bir ilişki içine girdin.
Evet.
Ve yanına aldığın companionlar, yani nasıl diyeyim, yardımcı elemanlar oluyor ya, bazıları sana perk veriyor. Yani e, daha güçlenmeni sağlıyor falan. Ya devamlı e, Fallout'ta devamlı ilerleme söz konusu. Ya yerinde saymıyorsun. Oynadığın sürece ilerliyorsun.
Evet.
Yani bu işte survival oyunlarda bu çok güzel.
Oyun dünyası aldı başını gidiyor zaten. Yeni oyunlar, e, yeni imkanlar, özellikle V R teknolojisi.
Aa, muhteşem. Aynen.
Yani sanal gözlükte oynayabileceğin oyunlar. Ya zaten Crytek bunun üzerine çalışmalar yapıyor ki oyunda yayınlamaya başladı. Ve e, Crytek bu V R'la alakalı ilk e, şeyi, merkezi Türkiye'ye kurdu. Ya bu konuda Türkiye'nin ilerlemesini ciddi manada istiyorlar. Biz de bir V R gözlük aldık, Google Cardboard. Yani ne kadar V R sayılır bilmiyorum ama yani bir denedik tabii, çok mükemmel bir şey.
Bir yerden başlamak lazım.
Yani Oculus Rift aracılığıyla Crytek'in yaptığı bir oyunu o gözlükle oynamanızdan sonra emin olun bilgisayar oyunlarına bambaşka bir dünyadan bakabileceksiniz. Çünkü yani örnek veriyorum, Monitör vardır karşınızda, mouse klavye oynarsınız. Ama bir de onun gözünde olduğunu düşün. Yani sağına soluna döndüğünde oyunun içerisinden görüntüler görmen gerçekten mükemmel bir şey olur. Ki e, Furkan abiye de gösterdiğimde o gözlüğü ciddi manadan çok sevmişti. Ve e, oyun dünyası artık öyle bir hal aldı ki bu Android oyunlar için bahsediyorum. Oyun içi satın almalar. Yani siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu oyun ücretsiz. Telefonuna yüklüyorsun. O bedava oyun. Yükledim oynuyorum. Arkadaşlarla oynuyoruz falan filan. Adam elli kuruşa oraya bir tane kereste parçası koyuyor. üç yüz e, keresteye sen ev yapabiliyorsun. iki yüz doksan dokuz tane kalmış. Diyorsun ki elli kuruştan ölmem. Bir tane kereste alayım evi bitireyim. Bir kişi için bu elli kuruş. Ama bunu e, iki yüz elli bin kişinin veyahut da çok ünlü bir oyunsa bir milyon kişinin elli kuruştan satın aldığını bir düşünsene.
Oynayan
Ben işin para tarafına bakıyorum. Tamam, oyun oynamayı da çok seviyorum ama bu piyasadan e, kaldırılan para ciddi manada çok üst seviyelerde yani.
çok fazla. Ya oyun aslında e, şöyle baktığında, genel anlamda baktığında Türkiye'de oyun yani nasıl diyeyim beklenenin üstüne çıktı. Bunu e, Steam çok güzel yaptı. Türkiye Türkçe'ye uyum e, nasıl diyeyim uyumlayarak programını. Şu anda Türkiye'de orijinal oyun oynanıyor.
Tabii.
Ya ben hatırlıyorum bundan beş beş altı yıl önce yani Steam'in çok fazla yaygın olmadığı, hatta hiç olmadığı zamanlarda oyun orijinal oyun alan insan ben tanımıyorum zaten.
Çok zor.
Çok nadiren böyle hani nasıl diyeyim G T A gibi çok kült bir oyun olacak ki hani koleksiyonumda bulunsun diye alacaksın.
Hı hı. Ya onu bile o dönem alınmıyordu ki ben yani hani bu yaşıma kadar ben orijinal oyun oyun almamıştım.
Yoksa
İlk orijinal oyunumu da seninle beraber aldık zaten. G T A beş ön, ön siparişle almıştık. Zaten geldi deliler gibi gece gündüz onu oynadık yani. Daha sonra Assassin's Creed Unity'yi aldık, diğer oyunlarını aldık. Sonra Steam üzerinden sen altmış oyun falan almışsındır Steam üzerinden yani.
ben altmışı da geçmiştir ya. Nasıl diyeyim? Or, artık yani orijinal oyun Steam öyle bir yere getirdi ki o orijinal oyunları yani korsan fiyatına orijinal oyun alıyorsun. Yani geçenlerde ben oyun aldım. Belki bahsetmişimdir Don't Starve diye.
Hı hı.
Don't Starve'ın oyunu indirime girdi. Don't Starve'ın normalde e, Ship Weekend diye bir tane D L C'si çıktı. D L C yirmi beş lira sadece.
Evet.
Oyun işte oyun yirmi lira bilmem ne D L C'leriyle beraber yüz elli lira falan tutuyor.
Hı hı.
Geçen bir indirim yaptılar bu Kara Cuma dedikleri olayda.
Hı hı.
Bir indirim yaptılar. Ben D L C'leriyle falan hepsiyle birlikte yirmi üç liraya aldım oyunu.
Tabii Black Friday zaten bambaşka bir boyut katıyor yani altmış lira normal oyunun fiyatı ama siz o Black Friday gününde yakaladığınız zaman yani yirmi liraya, hatırlıyor musun? dört liraya Goat Simulator almıştım ben.
Aynen aynen.
Saçma sapan bir şey o da. Bir tane keçi var. Keçiyle insanları rahatsız ediyorsunuz.
Bir tane base var.
Arabaları falan <laughs> patlatıyorsunuz yani.
Hiçbir şey yok.
Güzel, çok değişik oyunlar var. Gerek Android gerek e, P C çapında. Ve merakla e, V R gözlükle her evde <laughs> oyunları oynayabileceğimiz güne artık yavaş yavaş gelmek istiyorum.
Yani şu videoları izlemişsindir sen de hani e, bu V R gözlük takıyorlar, bel- e, böyle bir platforma geçiyorlar, elde silah falan.
Tabii tabii. Elde silah böyle.
Ya e, baktığın zaman Muhteşem bir yere gidiyor oyun. Ya bunu görebiliyorsun ve bu ileride ulaşılabilir bir teknoloji olacak. Tamam, şu anda çok pahalı. Ama iler yani bundan öncesinde ilk çıkan Android telefonlar da çok pahalıydı ve şu anda onlar çok ucuz.
Tabii. Tabii.
Ya ileride bunlar e, her eve girebilecek seviyeye gelecek ve herkes bu zevki tadabilecek.
Hı hı.
Yani şu anda e, ben bir oyun sever olarak yani oyunun gittiği yerden çok memnunum.
Hı hı.
Yani neden memnunum? Teknoloji olsun, yani ne bileyim yeni çıkan oyunlar olsun ve hepsi düzgün şekilde tasarlanmış şeyler. Eskiden baştan sağma oyunlar yapılıyordu. Biz çok oynadık ya Delta Force'ları falan. Tek bir base var, orada savaşıyorsun falan. Kaybolunca çölde kayboldun yani, yok.
Tabii.
Oyundan çıkıp yeniden girmen gerekiyor falan.
Evet.
Ben bunları çok oynadım yani. Ama şu anda baktığın zaman açık beta e, şeyler, e, açık harita yapılıyor, açık dünya haritaları, her yere gidebiliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun, her şey önünde.
Delta Force.
Yani hani bir laf var ya, yediğin önünde, yemediğin arkanda.
Tabii tabii.
Oyundan istediğin zevki alabiliyorsun yani.